Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi çocuklar ne yapıyoruz? Yine e, Şahin oynamaya devam ediyoruz. Driftçi Şahin. Şimdi şurada serbeste bir geçelim. Oyna diyelim. Şu bizim mor Şahin'imize binelim. Pin ona.
Pembe.
Pembe pin. Evet. Yine ses kuvvetli bomba gibi gidiyoruz. Evet. Hoppa. Evet. Allah. Ulu, ulu, ulu. Kırmızı ışıkta geçtik. Çılgınlar gibi gidiyor. Kaydıraraktan gidiyor. Evet. Evet. Şimdi dümdüz ilerleyelim. Şöyle keskin bir dönüş yapacağız. Oo, patlattık. Tekrar denedik. İkincisine. Oba. İşte bizim adamımız bu. Adamım yürü dostum. Bin bakalım. Bu da bizim timsahımız çocuklar. Evet. Beğen butonuna basın falan filan. Öyle bir şeyler yapın işte. Abone olmayı unutmayın. Bir de zil var. Zile de basın. Abone de olun. Ee, evet. Allah. Biz çünkü beğen demeden beğenmiyorsunuz. O beğen butonunu aşağıda basın. Ee, ailemiz büyüyerek e, yoluna devam etsin. Allah. Evet. Oy oy oy. Ulan ulan ulan. Evet, çarpmadık iyi. Evet, atladık. Araba da gidiyor. Ula koş ula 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 ula. Ula araba gitti. Ay. Allah. Araba durmuyor.
Dümdüz o bir yere çarpar da.
Şimdi çarpacak, tekrar başladı. Araba gitti ya.
<laughs> Öyle atlarsa.
<laughs>
Araba gelince gülüyorum ya.
Evet. Evet. Oba. Hadi bakalım. Takıl.
Bu da yemek yemek.
Oba arasından geçtim. Hop bir daha döndüm. Allah. Son anda çarptık ama pardon. Evet, gazdan çekip veriyoruz freni. Oba işte bu. İşte driftçi olmak böyle bir şey. Evet arkadaşlar, bir selam verelim. Beğen butonuna burada basın. Evet bakın kapağı açtım. Beğen butonuna basın çocuklar. Allah. Allah yine bastık ya. Evet. Evet adamımız bu. Arabamız bu. Yes yes işte bu. İşte bu. Hadi bakalım. Pembiş arabaya binelim. Pembiş Şahin yollarda. Pembiş Şahin yollarda. Şimdi devam ediyoruz çocuklar. Bak. Bu sefer sağa döndüm. Bu sefer kurallara uyacağız. Şuradan önünden geçelim. Nasıl korna çalıyor? Ulan sen bana nasıl korna çalarsın lan? Gel lan buraya. Kimsin lan? Gel. Bu adam. Bu adam. Yakalayalım bu adamı. Gerçek hayatta böyle oluyor. Özellikle İstanbul trafiğinde. Ah, bana nasıl? Kütahya'da da böyle oluyor arkadaşlar. Çocuklar. Kütahya'da böyle. <laughs> Aynı öyle. Ee, ne oluyor demeye kalmıyor. Tekmeye atıyorlar. Hocam niye bana korna çaldın? Gel sana bir hareket yapayım. Ah, ne oldu? Bak. Daire çizdim etrafını.
Hmm, şimdi seni rahat bıraktım, hadi. Hadi bakalım. Allah, silme geçtim ha. Ay, dümdüz devam ediyoruz. Evet. Evet. Oba, işte bu. İşte bu. İşte bu. Şimdi çocuklar, Broadway'den ilerliyoruz. Allah. Allah Allah. Allah. Son anda kurtardım. Son anda kurtardım. Hadi bakalım, bir beğenme daha. Şuradan bagajımızı açalım. Burada beğen tuşuna basalım.
Bagaj açık pembe şahin yollarda.
Beğenmeyen arkadaşlar basıyor tabii ki. Oo.
Ama sadece beğeni değil.
Kaza. Şimdi
Sadece beğeni değil arkadaşım.
evet, başka şeyler de var.
Abone. Abone var.
Rampaya gidelim, yine bir uçuş yapalım arkadaşlar. Şimdi uçuşla bitirelim yine oyunu. Bugünkü oyunumuzda yine uçuşla sonlansın. Uçakların yanından geçtik. Heliportun dibinden yürüdük. Buradan evet. Şimdi arkadaşlar bakın.
Sen rampa haritasını ne ara geçtin be?
Ha, ben bir tane şey yaptım Muharrem.
Ha?
Bu şey vardı. Tam daire var, tamam mı?
Ha?
O dairede tam gittim, biliyor musun? Tam böyle döndüm. Araba düşmedi yani.
Yuh.
Evet bak şimdi uçalım mı?
Üç.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Haydi ula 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 ula. Ula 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 ula. Oy, anam işte uçtuk.
Hadi arkadaşlar bugünlük de bu kadar.
İşte bu be. Şu şeyi de gördün mü? Oğlum nasıl yaptın? Gördün mü babam? Babam gördün mü? Göremedim tabii. Bak Muharrem şimdi bak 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 Muharrem bak. Şimdi uçmaya hazır mısınız gençler? Gençler. Gençler yürü babam be. Bak nereye gidiyor? Oh ula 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 ula. Gördün mü? Gördün mü Muharrem? Nasıl yaptın? Hı?
Bugünlük de bu kadar.
Daha değil. beş dakikamız var. Bak oğlum şunu göstereceğim ha. Bak şimdi bak. Of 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 of. Ay, ay, ay. Bak şimdi. Burayı var ya tam turladım.
Ben inandım.
Vallahi vallahi turladım. Bak gene turladım. İşte gördün mü? Bak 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 gördün mü? Gördün mü? Tam turladım be. Ey mübarek. Evet işte bu. Çocuklar bu kadar yeter. Bugünkü videonun sonuna geldik. Serbestte biraz dolandık. Rampalardan uçtuk. Yine şeyden tam gittik yani. O dediğimiz yerden anladınız siz. Bu rampadan tam döndük. Artık ustalaştık bu oyunda. Driftlerimizi atalım ve bitirelim oyunumuzu.
Evet işte bu. İşte bu. Çocuklar bakın. İşte bu.
Hadi bitir artık şu videoyu.
Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Bir driftle göster bakalım.
Be- beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın.
Timsahımız burada.
Aa, adam yok içinde. Adam gitmiş.
Timsahımız burada.
Timsahımız burada. Siz neredesiniz?
Ama pembe şahinimiz de aşağı vahşi.
Çok vahşi. Ondan çarptık. Hadi bakalım, hoşça kalın. Görüşürüz bir sonraki videoda.